Merhabalar, selamlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Build a Boat for Treasure oynuyoruz. Bu videomuzda sizinle birlikte şelale yapacağız. Bakın, böyle blokları koyun. Sonra siz blokları yavaş yavaş büyütmeye başlayın. Dikkat edin, eşit olması lazım arkadaşlar. Olmadıysa da koyun, silin. Sonra arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Şeyin işte metreniz ayarı sıfırda olsun, ona da dikkat edin. Ona onun sıfırda olması lazım ki daha rahat yapabilelim. Bakın şu an böyle gözüküyor arkadaşlar. Şimdi böyle hepsini yavaş yavaş büyüteceğiz. Böyle böyle büyütüyoruz. Bakın tam şöyle denk gelmesi lazım. O da bayağı bir zor bir şey. Hı, bakın. Eşit olmadıysa birazcık büyütüp eşit yapmaya çalışın ve böyle gözüküyor şu anda. Bakın şu an böyle yapıyoruz. Hızlıca. Sonra bunu silin. Her tarafına böyle koyun. Her tarafına böyle bir şey koyduktan sonra ama böyle tam ortasına gelmeli arkadaşlar, ona dikkat edin. Tam şöyle yapıştırıyorsunuz. En sonunda da boyama var arkadaşlar. Hafiften küçültelim, çok fazla büyük olmuş. Ve şu an böyle oluyor arkadaşlar. Hoca şunu biraz daha küçültelim ve şöyle gözüksün. Evet arkadaşlar, hepsini böyle yapmayı unutmayın. Birleşsin arkadaşlar bunlar. Birleşmesi lazım çünkü. Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Dın dın, şimdi eller havaya. Ah, ah, ah. Lamborghini Caramba. This is Mail Italia. Ah, ah, ah. Devamını unuttum arkadaşlar. C devam ediyoruz.
Böyle koyuyoruz şu an. Gördüğünüz gibi böyle gözüküyor. I, I, A, I, I, A, I. Arkadaşlar bir de ben adımı Ulti Bacon olarak değiştirdim. Böyle gözüküyorum artık. Kafamda da pudra, pudra var kafamda da. Evet arkadaşlar, devam edelim. Neyse hadi. Önce bunu böyle koyuyoruz. Şimdi biz burayı gizli bölge açacağız arkadaşlar. Neden bunu böyle büyütmüyoruz? Çünkü büyütünce olmayacak. He, bak, aslında olur, evet evet. Olurmuş arkadaşlar. Ben bir şey yanlış yapmışım. Bakın tam şöyle şöyle eşit olması lazım. Ona dikkat edin. Şu an bence eşit. Bakın. Şimdi bunu biz böyle büyütüyoruz arkadaşlar. Öbürünü de böyle büyütüyoruz. Ve şu an böyle gözüküyor. Sonra bunu da alıp bunu da böyle büyütüyoruz. Her şeyi büyüt. Şunu da hafiften büyütelim ne olur ne olmaz diye biz. Bakın şu an böyle gözüküyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi biz buraya bir tane taş blok koyuyoruz. Sonra bunu uzatıyorsunuz. Tornavida yüzde yüz lazım. Tornavida olmadan olmuyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama metresiz de yapabilirsiniz. Tek tek blok koyacaksınız ama. O da başka bir türlü. Bakın kolizyonu kapatınca böyle içinden geçebiliyorsunuz siz. Sonra biz buraya su koyacağız arkadaşlar birazdan. İlk önce bunları biz bir koyalım. Arkanın kolizyonunu sakın açmayın. Çünkü kolizyon arkada kapalı olacak. Ki çıkartmasınlar. Arkadaşlar şu an böyle gözüküyor bakın. Böyle içinden çıkıp girebiliyorsunuz. Çıkıp girebiliyorsunuz. Ve sonlara çok yakınız arkadaşlar şu an. Kaç? Oo, beş dakika olmuş da. beş dakikada biz bunu mu yaptık? Oha, gelişiyoruz arkadaşlar. Gelişiyoruz. beş dakikada şelale yapıyoruz ya. beş dakika. Oha. Neyse arkadaşlar devam edelim. Şimdi şöyle bir tane blok vardı. İsmi neymiş? Glass blok, yani cam blok.
Arkadaşlar şunun küçülmesi lazım hafiften. Bakın. Böyle küçülecek. Sonra bunu da böyle küçültüyoruz. Bakın şu an böyle gözüküyor. Hala içinden geçebiliyoruz. Birazdan da içini tasarlamaya başlayacağız ve videomuz bitecek. Arkadaşlar hızlıca şunu da çekeyim, şu kamera şeyini. Hı. Ve şu an böyle oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sonra bunu da böyle koyuyoruz. Ve bakın. Şimdi biz buradan çıkamayacağız arkadaşlar şunun yüzünden. Ama onun da kolizyonunu kapatacağız. Mecbur yani. Ve böyle gözüküyor. Şunun da kolizyonunu kapatınca artık burası full bir tane gizli bölge oluyor. Hiç belli olmuyor bu arada arkadaşlar. Ben demin gördüğümde şu blok yüzünden içi gözüküyordu ama biz taş koyduğumuzdan belli olmuyor o kadar da. Şimdi biz burayı büyütmemiz lazım arkadaşlar. En alttaki suyu büyütün. Yoksa böyle inandırıcı falan olmaz. Tüm suların kolizyonunu kapatın arkadaşlar. Tüm suların kolizyonunu kapatın. Taşların kapatmayın sakın bir de. Onu da söyleyeyim. Sakın taşların kolizyonunu kapatmayın, olmaz. Bakın şu an böyle oldu ve böyle bir tane şelalemiz var şu anda. Ve biz buranın içinden böyle girebiliyoruz. Burada bir gizli bölge var. Dur, üstte taş yok mu ya? Yo, aslında var da. No, he tam çarpıyormuş kafam. Bana çarpmıyormuş gibi geldi de. Bakın bakın. Gördünüz mü? Orada tutunuyor. Bakın şu an böyle gözüküyor arkadaşlar. Böyle sapsade bir ortam. O kadar da güzel olmadı. Şimdi biz buranın içine şöyle şu sandığı çevirip koyuyoruz. Ve böyle bir tane sandık ödül oluşuyor. Ama tabii ki de bunu biraz daha öne koymamız lazımmış. Şöyle çevirelim. Ve bam. Bakalım dışarıdan gözüküyor mu? Yok. Dışarıdan hiçbir şekilde gözükmüyor arkadaşlar. Tabii ki de buraya hafiften bir taş koymayı da unutmayın. Taş blok nerede? Şimdi biz burayı taşlarla süsleyeceğiz arkadaşlar. Taşlarla süsleyeceğiz derken taşlarla daha gerçekçi göstereceğiz. Hafiften şöyle yapıyoruz.
Böyle böyle istediğiniz yere yerlere taş koyuyorsunuz. Sonra da büyütüyorsunuz falan işte. Bence siz bunu cetvelle yapın arkadaşlar, öneriyorum. Ben cetvelle öneriyorum. Bakın. Şimdi bunun dışarı çıkmaması lazım. O yüzden geri itiyoruz. Hiçbir tane taş dışarı çıkamaz. Çıkarsa her şey belli oluyor çünkü arkadaşlar. Bakın böyle böyle hepsini sıra sıra yapıyoruz. Dışarı çıkıyor mu diye de kontrol edin. Çıkmaması lazım çünkü arkadaşlar. Hızlıca. Bunu da tutalım. Yani seçelim işte. Ve şu an yavaş yavaş olmaya başladı arkadaşlar. Hafiften şunu çekelim biz bir. Ve şu an böyle gözüküyor arkadaşlar. Benimki. Biz şimdi buraya yavaş yavaş altınları koymayı başlayacağız. Başlayacağız. Bakın. Şuraya bir tane altın koyalım. Altın madenlerini koyuyoruz arkadaşlar biz şu anda. Bakın şöyle şöyle altınlar olsun. Bazı yerlerde altınlar ve elmaslar falan olsun arkadaşlar. Yoksa hiç gerçekçi durmayacak. Böyle maden gibi olsun burası arkadaşlar. Yavaş yavaş siz her yere yapın arkadaşlar böyle. Şimdi isterseniz parlayan bloktan koyalım. Önceki videolarda bunu nasıl bedava alacağınızı da göstermiştim, izleyenler bilir. Önceki videolarımı da kanalımdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz izleyip bakabilirsiniz. Bedava paralı eşyalar alınıyor. Bir de ben onları kendim <laughs> bulmadım. Gerçek diyorum, kendim bulmadım. Zaten bulamam ben on yıl uğraşsam bile. Ben onları izleyerek bulmuştum. Araştırarak falan. Build a boat videoları izlerken karşıma çıktı. Ben de izleyeyim dedim. Acaba verecek mi gerçekten dedim. Gerçekten veriyor arkadaşlar. Şimdi artık elmas bloğa geçelim. Elmas bloğumuz da bu olacak. Ve bunu da şöyle küçültelim. Hızlıca koyalım arkadaşlar. Sesim garip mi geliyor arkadaşlar?
Şöyle hafiften ve böyle gözüküyor şu anda arkadaşlar. Karışık bir tane mücevher bölgesi de yapalım. Karışık mücevher bölgesi arkadaşlar böyle. Elmas biraz, birazcık büyük olsun. En büyüğü de parlak blok olsun arkadaşlar bu bölgede. Bakın şöyle şöyle yapalım. En büyüğü parlak blok olamadı da. Neyse. Parlak bloğu biz birazcık şöyle yapalım ve bakın. Şu an hepsi böyle gözüküyor arkadaşlar. Şuradaki şey biraz kötü olduğundan onu da yapacağız. Bakın bir de bunun içindekiler parlak blok. Dikkat ederseniz görürsünüz. Durun. Biz neden madenleri aynı şekilde yapmıyoruz? Yeşile boya. Yeşile boya. Yeşile boya. Her yerde üç tane maden olsun ama arkadaşlar. Bu kırmızı kalsın ve böyle gözüküyor şu an. Şimdi maviyi elimize alalım hızlıca, mavi boyamızı. Maviye boya, maviye boya. Şimdi buraya biz tabii ki de bir tane daha blok koyacağız. Hızlıca. Bunu da mavi yapacağız arkadaşlar. Bir de uğraştırıcı arkadaşlar birazcık. Bu en kolay yaptığım video, en kolay yapım olabilir bu arada. Gerçek diyorum, en kolay yapım olabilir. Bundan daha kötü gözüken yapıyı bile ben daha kolay yap-, daha zor yapıyordum eskiden. Bakın ve şunu da böyle maviye boyuyoruz ve sonuç. Şu an her yerde böyle şeyler falan var. Biz buraya bir tane daha koyalım. Hızlıca şuraya bir tane daha koyalım. Hafiften büyütüp yeniden küçültelim. Birazcık açalım. Hı, şu an bunları da boyayalım hızlıca. Durun lan, taş nereye gitti? Dışarı çıkmış mı? Ya öf ya, yeniden taş. Şunu koymak zorundayım yeniden. Hızlıca koyalım bari. Yeşil bloğumuza, yeşil boyamızı alalım. Sonra şunu da yine kırmızıya boyadık mı? Ve şu an tam oldu arkadaşlar. Şu arkadakini yapamadım. Durun, aklıma çok güzel, çok mükemmel bir fikir geldi. Biz buraya bir tane şey yapalım. Bir tane iz böyle. Aa, on beş dakika sürmüş. Bakın şu an böyle gözüküyor arkadaşlar. Arkası olan bir şelale. İçine girince mük bir manzara sizi karşılıyor. Biz buraya antik çizimler yapalım. Antik kuntik.
Şimdi neyle yapabiliriz antik kuntik çizimleri? Hmm. Mamut yapabiliriz ya. Evet evet mamut. Biz önce buraya bir tane koyalım. Sonra bunu full küçültelim. Küçültemedim arkadaşlar. Küçültemedim. Hı. Sonra bakın. Her tarafa bunlardan koyuyoruz. Hızlıca. Antik kuntik çizimlerim biraz kötü olabilir. Lan! Ne oldu demin lan? İnsana benzemesin yeter bana. İnsana benzemesin bana, gerçek diyorum yeter. Hafiften şöyle büyütelim. Ya bak hafiften hafiften. Hadi. <laughs> Bu ne Allah Allah. Çok kötü bir şeye benziyor ya. Bak ben buna bak. Among Us'a benzetiyorum. Among Us'a benzetiyorum. Timsah'a benzetiyorum. Bu ne ya? Benim mistik benzetme. Zor. Hadi. Kuyruğunu yapıyoruz şu anda. Kuyruğu mu yüzü mü belli olmadı bu arada. Hızlıca kuyruğunu yapalım. Hafiften aşağı indirelim. Hı, bakın kuyruğunu yaptık. Başka bir şeye benzese de yap. Lan neden koyamıyorum ben? Heh. Anlayanlar anladı demin ne dediğimi, açıklamasını falan. Şimdi biz bunu da buradan böyle yapıyoruz ve şu an kuyruğa benzedi arkadaşlar, evet. Kafasını da yapıyoruz şu anda. Becerik, çok beceriksiz çizdim ya. Bu ne Allah Allah. Aslan mı kaplan mı belli değil. Ben bunu görsem vallahi billahi fil, fil olduğunu asla düşünmezdim. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Şerefsiz bir şey oldu bu ya. Ya neden? Çizimlerim o kadar kötü ki. Tamam şimdi bunu biz bir elli beş yapalım. Hızlıca çeviriyoruz ve böyle yapıyoruz. Böyle koyuyoruz. Sonra bunu bunu seçiyoruz ve Bakın sineğin şeyine benzedi. Hani sineğin hortumu var ya, ona benzedi. Bu ne ya? Bu ne? Gerçek diyorum ama. Hiçbir şeye benzemiyor benim yaptığım bir şeyler. Normalde iyi çizerim de abicim. Yine de kötü çizerim. Yani anlay anlamadınız biliyorum. İyi çizerim ama kötü de çizerim. Çoğunlukla kötü. Şimdi bu ne? Bu ne? Bu ne? Filmi ne mi? Belli olmadı ya. Öf ya. Şimdi biz buraya... Yok, ben vazgeçtim. İnsan çizmeyeceğim. Vazgeçtim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir tane yapı oluştu. İşte böyle bir tane yapı oluştu. Bir tane de tabela <laughs> koyalım. Abuzettin kıllı bacak yazak mı? Şaka şaka. Önce bunu böyle koyalım. Sonra biz buraya şöyle bir şey yazalım. Ne yazsak? Videodayım, videodayım. Arkadaşlar annem odamda şu an. O yüzden annem söyledi, hızlıca devam ediyoruz. Hmm. Ne yazsak? Antik kuntik yazak mı? Evet, antik kuntik. Antik gundik. Yok, kundik. Antik kuntik. Bekleyin, şurası antik olmuş. Antik kuntik mekan. Makan değil, mekan. Heh. Antik kuntik mekan. Lan çıkmadı ki bu ama. Lan nerede şu an? Bekleyin, ben bunu bir görünmez yapayım. E yazamamışım ki ben. Antik kuntik mekan. He, şöyle tam ok dedim. Şimdi biz bunu böyle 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 yapalım. E nerede şu an? Yaz, yazamamışım ki ben yine. Lan ters mi koyuyorum acaba ya? Böyle mi koymam gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor lan? Antik kuntik mekan. Ya öf ya. Antik kuntik mekan. Oldu mu? Oldu mu? Ya yine olmuyor. Bu ne ya? Çok sinir bozucu.
Asaba. <laughs> Ya abicim ne yazacağım? Antik kuntik da. Aa. Dur. Aga buga. Aga buga yazdım. Heh, hele şükür be. Şimdi bunu görünmez yapıyorum. Heh. Artık burada bir aga buga yazımız var. <laughs> Aga buga. Çıkıyoruz. <laughs> İçeri girince adam aga buga yazısıyla karşılaşacak. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Be- Beğendiyseniz isterseniz like atabilirsiniz. Ben şimdi bunu bir şeyin yerine kaydedeyim, öyle yapacağım. Bunun yerine kaydedeceğim. Antik kuntik. Antik kuntik. Heh, bunu seç. Save. Bakalım olmuş mu? Bakın şu an adam içeri girdi gibi Agabuga yazısını görecek ve bu ne lan, bunu kim yazdı lan diyecek. Agabuga şuga duga. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Beğendiyseniz like atabilirsiniz isterseniz. Abone de olabilirsiniz isterseniz. Ve bay bay.